Efendim merhabalar. Bir taraftan insana hitap edip ona seslenip muradın ben olayım, beni talep et diyen Rabbimiz, diğer taraftan da böyle bir hitaba mazhar olan insan. İşte tasavvufun konusu en geniş çerçevesiyle bunlardan ibarettir. Yani o insandır onun konusu ve Allah'tır Celle Celaluhu. İnsanın bu hitaba mazhar olabilmesi, daha doğrusu bu mazhariyetin de ötesinde bunu gerçekleştirebilmesi insandan istenir. Onun yaratılış gayesi aslında budur. Bunu yapabilmesi için de ona böyle bir potansiyel yine Cenab-ı Hak tarafından verilmiştir. Bunu kullanabildiği ölçüde o insanlık semasında yükselecek ve kamil insan olma seviyesine, zirvesine Allah'ın izniyle elbette ulaşabilecektir. Böyle bir imkan onun için söz konusudur, muhtemeldir. Biz bu programımızda birisini geçen haftaki geçen programımızla irtibatlı olarak ifade etmeye çalışacağız. Sonra da Cibril hadisine atıfta bulunmak suretiyle küçücük bir açılımda bulunmaya çalışacağız. Hani en sonki programımızda talip, mürid, salik, vasıl demiştik ya. Onun bir benzeri daha vardır aslında. Onu da 3İ formülü ile açıklayabiliriz. Bu 3İ formülü İ harfi ile başlayan 3 harften müteşekkil. Bunlar sırasıyla ihtiyaç, istidat ve iştiyak kelimeleri. Bunlar elbette insana ait, insanda bulunan, bulunması gereken hususlar. Bunların ilki ihtiyaç oluyor. İnsanın ilk önce Rabbisine ulaşma adına onu bike mükeyf denilen çok farklı bir şekilde hissedebilmesi, onu idrak edebilmesi adına böyle bir ihtiyacı duyması, en azından böyle bir arzuyu hissetmesi. Hani geçmişti ya, Bediüzzaman Hazretleri talebesine bunu bir şekilde ifade ederken bir hedef belirlemişti. Ebu'l Hasan-ı Şazeli Hazretleri gibi duyabilir miyim diye ben evrad ezkarımı yaparken yıllarca kendimi zorladım. Şimdi elhamdülillah duyuyorum demişti ya hani. İşte onun gibi Bediüzzaman Hazretleri gibi bir ufuk insan bile kendisine bir hedef belirlemiş. Bu manada bir hedef belirlemiş. Elbette onun başka hedefleri de, başka gayeleri de varmıştır ve Allah'ın izniyle onların hepsine ulaşmıştır. Ama bu yönüyle de biiznillah zaten şimdi elhamdülillah duyuyorum demişti hani. Onun gibi böyle bir gaye, böyle bir hedef belirleme, sonra da işte o hedefi elde edebilme adına yola revan olma. Bunu konuşuyoruz. İşte birincisi ihtiyaç. Böyle bir yola çıkma arzusu, iradesi bizlerde var mı? Bunu gerçekleştirebilir miyiz? Böyle bir boşluğu duyabiliyor muyuz içimizde? Ben de olmak istiyorum. Madem ki ben de Müslümanım çok şükür, insanım çok şükür ve beni yaratan Yüce Allah'ın böyle bir muradı var benim hakkımda. Öyleyse ben de böyle bir iradeyi ortaya koymak istiyorum ve bunu bir ihtiyaç olarak hissediyorum. Olamasam da yolunda ölürüm. Hani Hacı Karıncayı duymayanımız yoktur. Yola revan olmuş, yola koyulmuş. Ona demişler ki nereye gidiyorsun? Hacca gidiyorum demiş. Oho demişler, sen bu bacaklarla zor varırsın. Biliyorum demiş. Yolunda ölürüm. İşte mevzu bundan ibaret aslında. Yola çıkmak önemlidir. Bir yolun olduğuna inanmak. O yolun sonuna varıldığında çok güzel şeylere ulaşılacağına inanmak işin başını teşkil ediyor. O yüzden bu üç kelimenin birincisi olarak biz de ihtiyaç diyoruz. Hani öncekindeki talep etme gibi talip olma, onu isteme ve o konuda bir irade ortaya koyma gibi, mürid olma gibi de diyebiliriz. Bu ihtiyacı hissettikten sonra artık hani ikinci kelimeye geçebiliriz. Orada da istidat var. Allah Celle Celaluhu kendisine varmak, ulaşmak isteyen, imanını taklitten tahkike yükseltmek isteyen her kuluna böyle bir potansiyeli, böyle bir yeteneği, kabiliyeti vermiştir. İstidat bu manalara geliyor zaten. İnsan kendi istidadına bakarak tam onu bilemeyiz. Ama hani o istidadın herkeste olduğunu kabul ederek, madem ki herkeste var, öyleyse bende de var bu deyip sonra işte o üçüncü şıkka geçilebilir. Hani bir şiirde söylendiği gibi, herkesin istidadına vabestedir asarı feyzi, Ebri Nisan'dan Efi Yasem, Sedef dürdane kapar.
Herkesin bir istidadı vardır. Yeteneği vardır, kabiliyeti vardır. Yağmur, Nisan yağmurundan yılan kendi zehrini yapar o istidadıyla, mercan da kendi incisini yapar demiş şair. Herkeste bu potansiyel vardır. Ne kadar olduğunu bilemiyoruz. Şöyle devam edelim. Herkesin bir maneviyat yönü vardır. Zaten tasavvuf da işte İslam'ın bu boyutunun adıdır. Manevi yönünün, ruhi boyutunun, hayatının adıdır. Herkeste bu kabiliyet vardır. Ama ne kadar olduğunu da bilemiyoruz. Bazılarımız maneviyata daha açıktır. Rüyaları vardır, hissi kablel vukuları vardır, kendisine ait değişik hususiyetleri olabilir. Bazılarımız da o kadar olamayabiliriz. Bu aslında bir yönüyle de Allah vergisidir. Azdır, çoktur ama herkeste vardır. Bu mevzuyu anlatırken şöyle bir metafora müracaat edebilir, ondan yardım alabiliriz. Aslında hepimizin bir başka ifadeyle hepimizin kendi başımızı kendi kubbemize değdirebileceğimiz bir mesafe vardır. Yani hepimizin yukarımızda bir kubbemiz vardır. Bizden istenen başımızı, yani kendimizi yükselerek o kubbemize değdirmektir. Maksat o zaman hasıl olmuş olur. Yoksa mesafenin ne kadar olduğunu tam bilemeyiz. Bu aslında çok da önemli değildir. Biraz önce onu demeye çalıştık. Hani Allah vergisidir, azdır, çoktur ama herkeste muhakkak vardır. Mevzu o mesafenin yüksek veya alçak olması değil. Bizim kendi başımızı o kendi kubbemize değdirmemizdir önemli olan. Şimdi işte insan bundan sonraki programlarımızda da zaten bu başımızı bu kubbemize nasıl değdirebiliriz ki zaten tasavvufun konusu da budur diyebiliriz. İnsandır, Allah'tır Celle Celaluhu tasavvufun konusu ve insanın Allah'a ulaşması, her yönüyle onu tanıyıp bilmesi ve işte yaratılış böylelikle yaratılış gayesini gerçekleştirmesi, gerçekleştirmeye çalışmasıdır. İşte insan kendi başını kendi kubbesine değdirmeli, hatta bunun da ötesine geçip bu deyim yerinde ise adeta başını kubbesine vura vura bir de onu çatlatmalıdır. Bizim şöyle bir güzel duamız var. Diyoruz ki Ya Rabbi bizlere senin yolunda kullanmak üzere bizi aşkın kabiliyetler lütfeyle, sonra da bunları inkişaf ettir.
Aslında lütfeyleye kadar dua bile çok güzel değil mi? Ya Rabbi bizi aşan kabiliyetler var, ver. Yolunda kullanmak üzere ver bunları. Ver de biz onları sağda solda çarçur etmeyelim. Senin yolunda kullanalım. Gayet güzel bir dua bu. Ama bunun bir üstü daha var. Bir yukarısı daha var. Orada da bunları da inkişaf ettir diyoruz. Zaten bizi aşan kabiliyetler ver dedik. Evet ama işte bir de bunu inkişaf ettir. Bir üzerine daha çıkar. İşte buna zannediyorum helmin mezitçi olmak diyorlar. Artık yeter demeden, bununla iktifa edebilirim demeden maaliyata müştak olma, hep âli şeyleri talep etme, tasavvuf insanın gönlüne bunları fısıldar. İşte o yüzden bir insanın böyle bir yolun yolcusu olması, karınca kararınca o ihtiyacı hissetmesi önemlidir. Adeta cevabı verilmesi gereken bir soruya bir soruyu anlamak gibidir. Ve sonra da zaten istidadı vardır. Artık üçüncü kelimeye geçebiliriz. Buna da iştiyak diyoruz. Aşk, şevk diyoruz. İşte bu insan, ihtiyacını hisseden insan ve zaten Allah vergisi şöyle böyle istidadı da olan bir insan yola revan olacak, o yolun yolcusu olacak. Hani geçen ona salik demiştik. Bir mesleği olacak artık onun. Kendi işi gücü var bir taraftan ama zaten bir mesleği var bir şekilde dünyevi maişetini temin ettiği, ama bu tarafta da onun Allah'a ulaşması adına belirlediği bir güzergahı, bir yol güzergahı ve sonra da işte o yolda yürüme adına ortaya koyduğu bir disiplin, bir irade, bir iştiyak olacak ve insan onunla ömrünü geçirecek, hayatına en yüce anlamı yükleyecek. Allah'ın izniyle hiçbir zaman bir psikolojik problem yaşamayacak. Kendi yaratılışının gayesini anlamakla vakit kaybetmeyecek. Çünkü zaten onu bulmuş ve onu daha doğrusu onu idrak etmiş, anlamış ve onu elde edebilme adına da kendine göre bir yol bulmuş ve o yolda yürümüş olacak. İşte efendim burada bir deyimden bahsetmek istiyoruz. Bunun adı idrak ahlakı. İnsanın Bu ihtiyacı hissetmesi idrakiyle olur elbette. Bunu düşünmesi, niçin geldim bu dünyaya, niciyim, buradan nereye gidiyorum, bunlarla alakalı bazı hususları ileride inşallah hecelemeye çalışacağız. Ve sonra işte o istidat nasıl bir şey? İnsan olarak ben nasıl bir varlığım? Maddiyatım nasıl, maneviyatım nasıl? Nasıl böyle bir cihaz haline getirilmişim? Aklım var, fikrim var, kalbim var. Maddi, manevi latifelerim var. Ve böyle bir ihtiyacı, bir iştiyakı da sonra ortaya koyabiliyorum. Bütün bunları insanın düşünmesi, o yolun sonunda vuslatını arzuladığı ve bütün ömrünü ortaya koyduğu, iradesiyle, sabrıyla o yolda artık yürüyor mu, koşuyor mu, nasılsa uçuyor mu, mesafe aldığı, işte o varmayı murat buyurduğu, yüceler yücesini anlamaya yönelik idrak diyoruz. İnsan aslında bu idrakini hayatına paylaştırabildiği ölçüde insandır. Bu idrak ahlakı üzerinde inşallah ileride daha da çok durmaya çalışacağız. Bazılarımızın hemen zihninde çağrıştığı gibi bu ifade Nurettin Topçu'nun isyan ahlakı deyimine çok benziyor. Zamanında Fransa'da Sorbonne Üniversitesi'nde isyan ahlakı adıyla malum bir işte felsefe alanında bir doktora yapıyor. Birazcık ondan biz de bunu böyle aldık diyebiliriz. İdrakin bir ahlak olması. Ahlak hani huy diyoruz. İnsanın belki bütün davranışlarına, sözlerine sinen bir özelliğe sahiptir. İşte idrakin de öyle olmasını demeye heceliyoruz ve dediğimiz gibi inşallah üzerinde tafsilatıyla ilerideki programlarımızda durmaya gayret edeceğiz. İşte insanın maaliyata müştak bir hale gelmesi ve bu ihtiyaçtı, istidattı, iştiyaktı derken hayatını Yüce Allah'a adaması. O en yüce olan şeye, talep edilmesi gerekli olan en yüce şeye ki Cenab-ı Hakk'a şey de deniyor bu arada. İşte ona ait hayatını örgülemesi, bir taraftan nefsi emmaresiyle, dünyanın cazibedar güzelliğiyle mücadele etmesi, bir taraftan şeytanın vesveselerine karşı, onun zehirli oklarına karşı devamlı hep gardını almış bir vaziyette hazır olarak durması, Ve öbür taraftan da iradesinin, sabrının hakkını vererek kamil insan olma yolunda, o bitmeyen yolda, o çileyi bir ömür boyu çekmesi, zannediyorum işte bütün bunlardan ötürü Seyyid-ü Taife denilen Sufilerin efendisi, piri olan Hazreti Cüneyd-i Bağdadi bütün bunları düşünmüş etmiş herhalde ve tasavvufu bir defasında sorduklarında tasavvuf nedir dediklerinde demiş ki tasavvuf sulhu olmayan bir cenktir. Barışı olmayan bir savaştır. Devamlı bir savaş söz konusudur. Devamlı bir kavga söz konusudur. İşte o nefsi emmare ile bir taraftan dünyanın cazibedar güzelliği dedik. Onunla bir taraftan, şeytanla bir taraftan ve iradenin hakkını verme adına ileride üzerinde duracağız. İhlası elde etme, ihsanı elde etme, murakabeyi elde etme ve sonra işte vasılların duyup tadıp da bize söyledikleri işte o maiyetti, üns billahtı, huzur meal haktı, marifetti, muhabbetti, aşk-ı şevki lukaullah'tı. İşte bütün bunları elde edebilme adına hep bir mücadele, hep bir mücahede gereklidir. Ve Hazret işte bütün bunları bir tek cümle ile tasavvuf barışı olmayan bir savaştır diyerek özetlemiştir. Efendim, iki husustan bahsedeceğimizi söylemiştik. İkincisi de hani Cibril hadisine atıfta bulunacağımızı söylemiştik. Şimdi tasavvufu anlatırlarken hani onu heceliyoruz ya, bazıları bu Cibril hadisini söylerler. Sonra da orada hani şimdi üzerine durmaya çalışacağız. İslam, iman ve ihsan kısmı var ya, tasavvufu sadece üçüncüsüyle irtibatlandırırlar. Biz buraya küçük bir şerh düşeceğiz ama isterseniz hep birlikte Cibril hadisini bir hatırlayalım. Çok meşhurdur. Buhari'de, Müslim'de geçer. En sahih hadis-i şeriflerden yaşanan vakalardan bir tanesidir. Malum olunduğu üzere bir defasında Hazreti Ömer anlatıyor radıyallahu anh bu arada. Biz diyor Peygamber Efendimizle oturuyorduk aleyhissalatü vesselam. Birden bir insan belirdi. Hiçbirimizin tanımadığı birisi. Simsiyah saçları var, bembeyaz elbisesi var. Ama üzerinde herhangi bir yorgunluk alameti yok, bir yolculuk emaresi yok. Ama hiçbirimiz de tanımıyoruz. Aslında herhalde şunu demeye çalışıyor. Normalde biz birbirimizi biliriz. Bu insan böyle bizim aramıza kadar gelecek. Hatta işte gelip Peygamber Efendimiz'e dizlerini dizlerini değdirinceye kadar yakın oturabiliyor. Böyle bir insanı ilk defa görmek diye bir şey olabilir mi? Bunları demeye çalışıyor sanırım. Böyle bir insan geldi, çıka geldi. Sonra işte geldi Efendimiz'e yaklaştı, yaklaştı.
Oturdu, dizlerini dizlerine değdirdi. Sonra ellerini kendi dizleri üzerine koydu ve sorular sormaya başladı. Mel İslam dedi ilk önce. İslam nedir dedi. Peygamber Efendimiz de işte İslam'ın 5 şartı diye bizim sonradan artık o şekilde ifade edeceğimiz bu 5 hususu söyledi. İşte kelime-i şehadettir, sonra namazdır, oruçtur Ramazan'da, yılda bir defa zekattır ve gücün yetiyorsa ömürde bir defa hac etmendir dedi. Cevabı böyle verdi. Diyor ki Hazreti Ömer, o gelen adam Peygamber Efendimizin cevabını duyup dinledikten sonra sadakte dedi, doğru söyledin dedi. Biz şaşırdık diyor doğal olarak. Sanki böyle Peygamber Efendimiz'i deniyormuş gibi biraz da bir cüretkarlık görüyor herhalde. Peygamber Efendimiz'i deniyor gibi sanki. Hem gelip soru soruyor, cevabını aldıktan sonra da evet doğru söyledin diyor. Bundan sonra mel imen diyor o zat. İman nedir? Bana imandan haber ver, imanı anlat. Ve artık bizim işte imanın altı şartı dediğimiz o mevzuları söylüyor Peygamber Efendimiz. İman demek senin Allah'a, onun kitaplarına, peygamberlerine, meleklerine inanman, ahiret gününe inanman ve kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine iman etmendir buyuruyor. Yine sadakte diyor, biz yine şaşırdık diyor Hazreti Ömer. Sonra mel ihsan diyor. İhsan nedir? İslam, iman, üçüncü soru, ihsan nedir? Bana ihsanı anlat şeklinde geliyor. Bu sefer Peygamber Efendimiz en ta'budallaha ki enneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake buyuruyor. Senin Allah'a onu görüyormuşçasına ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu göremiyorsan da o seni zaten görüp durmaktadır buyuruyor. Yine sadakte doğru söyledin. Sonra kıyamet ne zaman? Peygamber Efendimiz diyor ki kendisine soru sorulan, yani ben kendisine soru sorandan, yani senden bu konuda daha fazla bir bilgiye sahip değilim diyor. Sonra o zaman kıyametin alametlerinden söyle diyor. Bir iki örnek veriyor Peygamber Efendimiz. Sonra o zat kalkıp gidiyor. Peygamber Efendimiz bunun üzerine Hazreti Ömer'e dönüp ey Ömer diyor, bu kimdi biliyor musun? Bu Cebrail'di. Size dininizi öğretmeye geldi diyor. Meğerse o zat, o insan görünümlü o zat aslında Hazreti Cebrail aleyhisselammış. O yüzden malumunuz bu hadise Cibril hadisi denir. Öyle meşhur olmuştur. Şimdi evet tamam, böylelikle aslında hani Dinimizi öğretmeye geldi ya bize Hazreti Cebrail. Demek ki dinimizin üzerine oturduğu üç temel var, üç esas var. Bunlar İslam, yani İslam derken tabi dinimizin adı İslam ama burada onun pratik yönü. Hani cevaben de Peygamber Efendimiz namaz, oruç, hac, zekat dedi ya. Hani bunlar pratikte yapılması gereken ibadetler. İkinci kısmı iman, işin teorik kısmı, inanmamız gereken hususlar. Sonra da işte ihsan, yani ibadette o bilinç, o şuur, o kemerbeste-i ubudiyet, her an Allah'ın huzurunda olunduğu bilinci, bununla onu eda etmek. Hani şimdi derler ki tasavvuf bu üçüncüyle ilgilenir. Birincisiyle İslam hukuku ilgilenir, fıkıh ilgilenir. İkincisiyle kelam ilmi ilgilenir. Üçüncüsü ile derler tasavvuf alakalıdır. Çünkü daha ziyade böyle hani İslam'ın ruhi yönü, ruhi boyutu, hayatı olduğu için daha ziyade bununla ilgilenir derler. Şimdi bizim düşmek istediğimiz küçücük şerh ise şu. Hayır, tasavvuf madem ki İslam'ın ruhi boyutudur, madem ki onun bütün konusu insandır, Allah'tır ve insanın Allah'a ulaşmasıdır, imanla başlayan, marifetle devam eden, muhabbetullah'la, mehafetullah'larla ilerleyen, lezzeti ruhanilerle, vuslatla, müşahedeyle, aşk-ı şevk-i likaullah ile belki yolun sonunun göründüğü bütün bu hususları madem ki tasavvuf konu olarak ele alıyorsa, o zaman biz dinin üzerine oturduğu bu üç temelin sadece bir tanesine tasavvufu inhisar ettiremeyiz. Onun İslam'la da, yani dinin pratik yönüyle de alakası vardır. İbadatla, muamelatla, yani o yaşantı ile İslam'ın doğrudan, tasavvufun doğrudan alakası vardır. Çünkü o aynı zamanda bir hal ilmidir. İmana gelince zaten onunla doğrudan alakalıdır. Cenab-ı Hakk'ı idrak etme, bir idrak ahlakı dedik. Cenab-ı Hakk'ı idrak edebilme, onu nakabili idrak olan, idrakler üstü evet ama herkesin bir idrak seviyesi vardır. İşte o seviyesi kadarıyla onu anlamak durumundadır. Onu bilmek, onu içselleştirmek durumundadır. İşte insanın bunu başarabilmesi için de yapması gereken şey Allah'la ilgilenmek, onu zatıyla, sıfatlarıyla, esmasıyla, şuunatıyla, efaliyle, icraatlarıyla, bütünüyle anlamaya, idrak etmeye çalışmaktır. Her ne kadar kelamcılar vacibül vücut deseler de, vücudu zorunlu olan diye Cenab-ı Hakk'a böyle bir nitelemede bulunsalar da, ama daha sonra İbnül Arabi gibi devasa bir zat gelmiş ve vahdetül vücuttan bahsetmiştir. Vücut birliğinden bahsetmiştir. Daha sonra İmam Rabbani malum gelmiş, o da vahdetü şuhud demiştir. Şuhud birliği, vizyon birliği diyelim şimdilik. Şimdi bu zatlar da tasavvufun en önde gelen isimlerinden olmakla birlikte Cenab-ı Hak'la alakalı konuşmuşlardır. O yüzden tasavvuf aynı zamanda imanla da doğrudan birebir ilgilenen bir ilim dalıdır, bir branştır. Ve elbette tabii ki o halle de ilgilenecek, o üçüncü şık olan ihsanla da ilgilenecek, ahlakla da ilgilenecek, Cenab-ı Hakk'ın ahlakıyla ahlaklanma diyecek ve sonra bu hususları insana anlatacak ve onun kamil bir insan olma, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzemeye çalışma, benzeyebildiği ölçüde hak katında daha değerli olabileceği inancını ona anlatır. Tasavvufun konuları bunlardır ve inşallah bizler de bundan sonraki programlarımızda da bu mevzuyu hecelemeye çalışacağız. Ramazan'a artık birkaç gün kaldı. İnşallah bundan sonraki programlarımızda da tasavvufun oruca nasıl baktığı gibi hususları inşallah hep beraber mütalaa etmeye çalışacağız. Bir sonraki programda görüşmek üzere efendim.